Merhabalar Watchlearn kanalımın değerli takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. Yağmur Yüksel, Barış Baktaş'ın da katıldığı canlı yayına bağlandı. İşler iyice karıştı. Tüm detaylar haber akışımda. Haberlerime geçmeden önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalımı takipte kalın. Dergi dünyası bu sabah bomba etkisi yaratan bir canlı yayınla güne başladı. Ekranların sevilen ismi Barış Baktaş, katıldığı sabah programında eski sevgilisi Yağmur Yüksel ile ilgili yaptığı açıklamalarla hem stüdyoyu hem de ekran başındaki izleyicileri duygulandırırken olaylar hiç beklenmedik bir boyuta geldi. Canlı yayına telefonla katılan Yağmur Yüksel'in sözleri sosyal medyada kısa sürede en çok konuşulanlar arasına girdi. Programın başında gözleri dolan Barış Baktaş'ın zaman zaman titreyen sesiyle yaptığı duygu dolu konuşmaları izleyenlerin yüreklerine dokundu. Herkes Barış'ın Yağmur'a olan aşkını hala unutamadığını hissederken, Yağmur Yüksel'e olan aşkını şu sözlerle itiraf etti: "Bazen birini sevmek, onu unutamamak demektir." Gülümsemesi, sesi, bıraktığı iz. Hiçbir şey kaybolmaz. Tam o sırada programın sunucusu canlı yayına telefonla bağlanan kişiyi anons ederek "Size bir sürprizimiz var," dedi. Canlı yayından gelen ses hem tanıdıktı hem de rahatsız ediciydi. Telefonda konuşan kişi ise Yağmur Yüksel'in kendisiydi. Sesi net ve berraktı. Kısa bir sessizlikten sonra söylediği söz tüm stüdyoyu dondurdu. "Barış, lütfen bir daha adımı ağzına alma. Geçmişte aramızda yaşananlar elbette kıymetliydi ama artık ayrı yollara gidiyoruz. Lütfen bundan bahsetmeyin. Çünkü bize hiçbir şey olmayacak. Hepsi geçmişte kaldı. Seni üzmek istemiyorum. Ama bu konuşmalar beni ve hayatımı etkiliyor." Stüdyoda derin bir sessizlik vardı. Barış Baktaş'ın yüz ifadesi bir anda değişti. Gözleri dondu, sözcükler boğazında düğümlendi. Bir an şok geçiren ünlü adam ne diyeceğini bilemedi.
Stüdyoda sadece sunucunun sesi duyuluyordu, kendini toparlamaya çalışıyordu. Evet. Canlı yayın böyle bir şey işte. Her şey kendiliğinden oluyor. Barış bir süre sonra kendine gelmeye çalıştı ama gözleri nemliydi. Sadece hissettiklerimi söyledim. Onu üzmek istemedim. Ona saygı duyuyorum, dedi ve yayını sürdürmeye çalıştı. Ancak izleyiciler bu anların kolay kolay unutulmayacağını biliyordu. Kısa sürede sosyal medyada Yağmur canlı yayına çıktı, Barış yayında şaşırdı. Aşk bitti mi gibi başlıklar üretilmeye başlandı. Gündem hashtaglerle oluşturuldu. Binlerce kişi canlı yayını tekrar izledi ve yorum yaptı. Kimileri Yağmur'un bu hareketini cesur ve net bulurken, kimileri de Barış'ın kırık dökük haline üzüldü. Ayrılıklar elbette hayatın bir gerçeği. Ama bazı ayrılıklar vardır ki, iki gönül arasında ne kadar mesafe olursa olsun, İzleri hep kalır. Barış Baktaş'ın canlı yayında yaptığı duygu dolu itiraf ve ardından gelen Yağmur Yüksel'in tokat gibi ani cevabı, derginin tarihine geçecek anlar olarak hafızalara kazındı. Şimdi herkesin aklında tek